Büyük Plan kanalından selamlar. Fransa merkezli savunma haberleri sitesi Forum Militaire, Türkiye'nin geliştirdiği füze sistemlerini detaylı bir analizde ele aldı. Analizde Türk savunma sanayisinin ulaştığı seviyenin Batı için uyarı niteliğinde olduğu vurgulandı. Forum Militaire, Türkiye'nin artık sadece kendi güvenliği için üretim yapmadığını, aynı zamanda birçok ülkeye füze ihraç eden önemli bir güç haline geldiğini belirtti. Haberde, Ankara'nın bağımsız savunma doktrini geliştirdiği ve Batı ülkelerinin hala Amerika Birleşik Devletleri ve NATO'ya bağımlı kaldığı hatırlatıldı. Analizde, kısa menzilli Tayfun ve uzun menzilli Bora füzeleri, Türk füze gücünün simgesi olarak tanımlandı. Tayfun'un hipersonik hızda 280 km menzile ulaşabildiği, Bora'nın ise radar, komuta merkezi ve topçu sistemlerini yüksek hassasiyette vurabildiği ifade edildi. TRG 230 ve TRG 300 füzelerinin cephe hattında 5 dakikadan kısa sürede ateşlenebildiği ve 70-120 km menzilde yüksek isabet sağladığı kaydedildi. Lazer güdümlü TRLG 122 ise yanlış hedef riskini neredeyse tamamen ortadan kaldırarak Türkiye'nin hassas vuruş kabiliyetini güçlendiriyor. Analizde dikkat çeken bir noktada maliyet avantajı oldu. Avrupa'da bir füzenin maliyeti yaklaşık 2 milyon euro iken, Türkiye aynı performansı 800 bin euroya sunabiliyor. TR-122 ailesinin patlayıcı taşımayan versiyonları, kameralar, sensörler ve elektronik karıştırıcılar ile donatılarak keşif ve veri toplama görevleri için kullanılıyor. Forum Militaire, bu sistemlerin Türk mühendisliğinin füzeyi yalnızca silah değil, istihbarat aracı haline getirdiğini vurguladı. Türkiye'nin UMTAS, OMTAS, Karaok ve Tanok füzeleri, hava desteğine ihtiyaç duymadan zırhlı hedefleri imha edebiliyor. Bu sistemlerin düşük maliyetle yüksek etkinlik sunduğu ve NATO tatbikatlarında batılı zırhlılar için ciddi bir tehdit oluşturduğu belirtildi. Hava savunma sistemleri Siper, Hisar, Burç ve Sungur, farklı irtifalarda 360 derece koruma sağlıyor. Özellikle Alka sistemi, elektromanyetik karıştırma ve lazer silah teknolojisini birleştirerek Türkiye'yi geleceğin savaş alanına bugünden taşıyor. Analiz, Türkiye'nin sadece yerli değil, küresel ölçekte bir üretici olarak ön plana çıktığını ortaya koyuyor. Pakistan, Katar, Azerbaycan ve Endonezya gibi ülkelerin Türk füzelerine yoğun ilgi gösterdiği, Türkiye'nin Batı'nın maliyetli silahlarına ciddi bir alternatif oluşturduğu ifade edildi. Forum Militaire son olarak, teknolojik üstünlük artık sadece büyük güçlerin tekelinde değil. Türkiye yeni bir dönemi başlattı yorumunu yaptı.